Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Şu anda mukbang gibi böyle sizlerle sohbet edeceğiz. Yani bu sefer yemeksiz sadece böyle sohbet edeceğiz. Tam mukbang değil. TikToker'lar hakkında sohbet edeceğiz, konuşacağız, yorum yapacağız. Şöyle <clears throat> mesela ben TikTok kaç yıldır biliyorum? 2019'dan beri mi? Öyle bir şey. 2018'in sonu mu ne? Öyle bir şey yani. Son böyle bir yıl diyeyim ben lafın gelişi. 9-10 ay oldu hatta ya. Yani son 9-10 ayda şarkı çıkaran çıkarana, çıkaran çıkarana Buse Korkmaz, Merve Yalçın, Cemre Solmaz, Eda Sakız, Asena Kızılarslan. Bakıyorum. Yani ben şaşırdım açıkçası. Dedim ki acaba yani TikToker'ların yılı mı? Zaten en son Buse Korkmaz şarkı çıkardı. Şimdi şöyle, ben şu ana kadar gerçekten TikToker'ların çıkardığı şarkılardan bir tane şarkı hariç diğer bütün şarkılarda hiç böyle iyi yorumların ağırlık olduğu bir şarkı görmedim. Hep kötü yorumlar ağırlıkta. Hiç böyle iyi yorumlar daha çok olan şarkı sadece bir tane gördüm. O da Dubez ve Merve Yalçın'ın Uçurum şarkısı. Ona böyle hep güzel yorumlar geldi. Yani bir iki tane tek tük kötü yorum gördüm. Görmedim denilecek kadar yoktu yani kötü yorum. Ama onun dışında yani şu an hatırlamıyorum. Varsa da başka olabilir. Yani TikToker'ların çıkardığı bütün şarkılar hep linç yiyor. Beğenmiyorlar. İşte şey mesela Cemre Solmaz mesela şey diyordu. İşte ben sesimi beğenmiyorum falan, ben öyle söylediğini duydum kaç kez. Şarkı çıkaracağını duyunca ne? Dedim, Cemre Solmaz şarkı mı çıkarıyor dedim. Şaşırmıştım mesela. Ve Cemre Solmaz'ın sesini o kadar merak ediyordum ki. Yani mesela şöyle, ben de cover klip çekiyorum. Eğer denk gelmişseniz veya izlemişseniz görmüşsünüzdür. İzlemediyseniz de kanalımdan izleyebilirsiniz. Mesela ben de sesim güzel mi kötü mü? Şöyle bana gelen yorumlara baktığımız zaman şöyle <clears throat> iyi yorum da var, kötü yorum da var. Ama hangisi ağırlık derseniz genelde iyi yorumlar ağırlık oluyor sesimin konusunda. Ama gerçekten bir o kadar da kötü yorum geliyor. Yani şöyle söyleyeyim size, %75 iyi, sesin güzel diyorlar. %25'i sesimi beğenmeyebiliyor. Yani böyle <clears throat> ileride tabii şu anda ben daha 14 yaşındayım. Sesim değişir değişmez bilemeyeceğim. Bu arada ilk kim şarkı çıkarmıştı TikToker'lardan? Ece Ronay mı? Bakın mesela Ece Ronay TikToker ama ben mesela Ece Ronay'ı TikTok'ta tanımadım. Karpuz şarkısıyla tanıdım Ece Ronay'ı. Sonra ben TikTok'ta gezinirken oha dedim. Bu Karpuz şarkısını söyleyen kız değil mi dedim. Şaşırdım. Sonra baktım TikTok'ta kullanıyormuş dedim. Aa, bu kız TikTok mu kullanıyor? Sonra takip etmeye başladım Ece Ronay'ı.
Kız o kadar samimi ki yani. Gerçekten samimi, çok doğal. Şimdi bakın ben size şöyle bir şey de söyleyeceğim. Ben seslerini beğeniyor muyum? Buse Korkmaz bir iki gün önce şarkı çıkardı. Klip efsane. 10 numara. Klibe laf yok yani. TikToker'ların çıkardığı şarkılarda en iyi kliplerden biri diyebilirim. Yani bana göre tabii ki de bu. Klip çok iyi olmuş. Çok emek var. Ama şarkı şey diyeceğim, şarkının sözleri çok iyi. İşte arka müziği çok iyi. Yani bana göre yani. Onu da söyleyeyim. Çok iyi. Ama şarkıyı Buse Korkmaz söylemiyor. Sanki robot söylüyor şarkıyı. Çok oynanmış ya sesle. Bir de bakın Ece Ronay da yazmış. Şarkıda bir videonun altına yazmış, hatırlamıyorum, yazmış ki şarkıda Buse'nin sesinden başka bütün sesler var yazmış. Çok haklı. Klip dediğim gibi 10 numara. Cemre Solmaz'ın sesi gerçekten Cemre Solmaz'a da bayağı linç geldi. Sesinden dolayı işte sesin. Merve Yalçın'ın sesi, bakın onun sesi çok güzel. Daha sonra kim çıkardı? Asena Kızılarslan. Ona da bayağı bayağı linç geldi. Bu arada dün Dilara'dan Kaçmaz programı yayınlandı. Dilara Kaçmaz sunuyor onun programı. Onun hakkında da bir iki yorum yapmak istiyorum. Program gerçekten çok iyi olmuş. Beklediğim gibi beklentimi karşıladı. Program bence çok iyi. Gayet iyi. Dekoru falan her şey mükemmeldi bence. İyi bir program olmuş. Dilara Kaçmaz da zaten galiba yeni şarkı çıkarıyor o da. Herhalde birkaç kişi kaldı. Bütün TikToker'ların şarkısı oluyor yavaş yavaş. Bir de Cemcel, Cercel falan. Artık yani ben hiç bu olayları bilmiyorum. Cemcel, Cercel, Cem neydi? Cem, Ömür. O kadar çok şey var ki. İşte ben bir tek Cemcel bir de Cercel'i aklımda tutabiliyorum. Çünkü o kadar böyle sevgili falan o kadar şey var ki YouTube, TikTok'ta. Cemcel işte şey Cemre'yle Cellat, Cercel Ceren'le Cellat. Yani artık bir de ben şu Cemcel olayını falan bilmiyorum ya. Biri bana anlatsın diyeceğim de kim anlatacak? Eğer siz bu konuyu biliyorsanız merak ediyorum gerçekten ama merak ediyorum bu konuyu. Cemcel, Cercel ne falan ama yani yok işte Cemre ile Cellat barışsın falan. Neyse eğer siz biliyorsanız, bu bölümü izliyorsanız, eğer videomu atlamadıysanız, baştan sona kadar izliyorsanız, eğer Cemcel hikayesini, Cercel hikayesini biliyorsanız, yorumlarım eğer açıksa YouTube yorumlarımı kapatıyor çünkü. Lütfen yorumlara yazın. Merak ediyorum çünkü nereden bakacağımı da bilmiyorum. Ben de TikTok kullandım bir aralar. Ama ben TikTok'ta yükselemiyorum ya. İnsanın hiçbir videosu keşfete çıkmaz mı? Bir insanın bir videosu bile çok izlenmez mi? Benimki izlenmedi. Şöyle hemen bakın altta abone ol yazıyor. Oraya bassanız ne olacak? Bakın sizden hiçbir şey istemiyorum. Para pul falan istemiyorum. Sadece orada abone ol yazıyor. Oraya dokunsanız Beni çok mutlu edersiniz. Lütfen abone olun. Abone olmayı unutmayın. Artık 1000 olmamızı istiyorum. Yani evet, 1000 abone olunca belki bir çekiliş yaparım. Bakın daha 1000 aboneyim ama çekiliş yapacağım diyorum. Belki yani. Eğer hızlı bir şekilde bir iki hafta içinde 1000 abone olursak yaparım. Bakın alttan bir abone ol tuşu yazıyor. Ona basacaksınız, bitti gitti. Bir saniyenizi alıyor sadece, bu kadar. Sizin TikTok hesabınız varsa aşağıya yorumlara yazabilirsiniz. Her pazartesi ve cuma günleri akşam 19.00'da yeni video. Bu arada bugün yasak var burada. Bugün pazar. Ben videoyu çektiğim zaman pazar. Yarın pazartesi. Bu videoyu siz pazartesi günü izleyeceksiniz. Saat şu anda ikindi galiba, 4. Saat 4 şu anda. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Başka ne konuşalım TikToker'lar hakkında? Aklıma bakın o kadar şey biriktirmiştim ki kafamda. O kadar şey vardı ki aklımda söyleyecek. Şu an hepsi gitti. Abone ol tuşuna hemen şimdi basarsanız böyle bildirim gelse şu şu kişi kanalınıza abone oldu diye. TikToker'lar aldıkları eleştirileri hak ediyorlar mı? Bilmiyorum, acaba onların şeyi ne olurdu? Ne oluyordur yani? Bilemeyeceğim. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bu videoların devamını isterseniz takipte kalın. Bir diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.